Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Sims dört oynamaya devam ediyoruz. Bu bölümde bakalım Aras Baran'la birlikte ne tür maceralara atılacağız, ne tür pislikler yapacak bilmiyorum. Bu tarz videolara hiç planlamadan girmek aslında benim için heyecan oluyor arkadaşlar. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Böyle doğaçlama takılıyoruz diye oyunlarda bazen hoşunuza gitmeyen şeyler olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Şimdi zaman aksın. Siz ne yapıyordunuz? Sohbet ediyorsunuz. Ben onları iptal etmiştim. Sizin ruh haliniz ne halde, bir bakabilir miyim? Cilveli hissediyor. Aras Baran her zamanki gibi yolunda. Yeni evlenmiş olduğu için mutlu. Başarılı dekor edilmiş bir evde olduğumuzdan dolayı da kendimizi iyi hissediyoruz. Başka ne var? İltihaplı acı. Hmm, bu ne abi? Bir yerini mi kanattın? Yakınındaki biri hakkında acı duymaktan. Aras kim beslediği bir simin etrafında olmaya gerçekten dayanamıyor. Kanka karından nefret etmiyorsun değil mi? Yo, seviyoruz karımızı. Lan! Bella! Karnı tutuyor. Acıktın mı yoksa midem mi bulanıyor? Galiba hamile bırakmayı başardık seni. Hamilesin değil mi lan? Lütfen hamile kal. Git kus, bir şeyler yap. O bu tuvaletin hali ne? Bella orayı temizler misin? Gözünü seveyim. Helal olsun, ben demeden temizledi. Şimdi biz Bella'nın evine taşınmıştık. Onun evindeki eşyaları satarak cebimize para koyuyoruz. Şurada satmayı unuttuğumuz bazı duvarlar, pencereler falan var. Onları da satayım ben abi. Şunlar satılsın. Öyle bir ev kurmuşlar ki anasını satayım. Duvarı bile para ediyor, öyle söyleyeyim. Şuraları sat, şu dekoru sat, duvarları sat, pencereleri de sattık. Şu merdiveni satmayacağım arkadaşlar. Çünkü arada bir Aras Baran gelir buradan. Dışarıyı izler diye düşünüyorum. Teras kalsın. Burada satmamız gereken başka eşya var mı? Zaten önceki bölümde bayağı bir yağmalamıştık burayı. Bella nasip olursa bizim çocuğumuzu <laughs> doğurursa kendisini öldüreceğiz. Tüm evi satacağız. Sonra başka bir zengin kadınla evleneceğiz. Böyle pis planlarımız var. Bu bölümde Bella öldükten sonra, çocuğumuzu doğurup öldükten sonra hangi kadınla evlensek diye bir bakınmayı düşünüyorum. Ha, burada garip bir aksesuar var. Kanka bu gereksiz bir şey. Bunu satalım. <laughs> Bunu sat kanka. Hop, satıldı. Cebimize üç yüz attık abi. Şuradaki tabloyu da satayım. Hmm, tertemiz tertemiz. üç tane lambaya gerek yok. Bir de lamba da değil ha. Mum dikmişsiniz. Bu nasıl bir iş ya? Şunu satayım. Şunu satayım. Bir tane kalsın yeterli. Bitkiyi sat. Perdeleri satalım abi. Bizim özelimiz yok. Boş ver. Millet görsün içeriği. Tertemiz paracıklar giriyor cebimize. Sat sat. Mutfakta iki tane lambaya gerek yok abi. Bir tanesi keser bize. Perdeleri satmaya devam ediyoruz. Bak bu sayede cebimizde ne kadar var? doksan bin sim parası var. Vay anasını satayım. Ulan var ya, simimizi çalıştırmaya çalışsak bu kadar para hayatta toplayamayız. Burada dört tane pe- Oo, çok iyi dizayn etmişler lan, böyle yavaş yavaş yukarı kalkıyor merdivenle beraber. Başka satabileceğim bir şey var mı? Var mı başka? Merdivenini bile satacağım karın. <laughs> Bekle sen. <laughs>
Yazıklar olsun sana.
Keşke seni tanımasaydım.
Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj gönderdim.
Lanet olsun o güne.
Lanet gelsin o güne ki ben sana mesaj attım, sen mesaja cevap verdin.
Ha vallahi. Ha vallahi lanet olsun o güne.
O ikinci gün gelip benim altıma yattın, beni altına aldın.
Ha vallahi keşke keşke yakın kırılsaydı kelime saymasaydı.
Ha. Yok valla keşke senin amın, amın da kapansaydı.
İnsan bu kadar yeterli abi. Bütün evi satmayalım. Ne de olsa içinde yaşıyoruz değil mi? Kendimize saygımız kalsın. Şimdi Aras'cığım senle beraber zaten senin işin gücün yok diye biliyorum. on iki saat içinde mesai he varmış varmış doğru ya. Gerçi çalışmamıza çok gerek yok da yine de böyle hobi olarak çalışıyoruz, anladın mı? Zaten şovmeniz anasını satayım. Çok da çalışıyor sayılmayız. Şöyle güzel evde yaşayan bir kadın tavlayayım. Şu ev mi daha pahalıdır, şu ev mi daha pahalıdır? Bak şurası da iyiymiş ha. Şöyle zengin evinde oturan bir kadını tavlayayım da Bella öldükten sonra ön evine taşınalım. Du, du, du. Kendi çocuğumu Bella'yı öldürerek yetim bırakacağım. Bu zaten benim için yeterince acı verici. Vicdani olarak kendimle çok büyük savaşlar veriyorum. Yapacak bir şey yok ama. Bak şuradaki ev de iyiymiş lan. Ama çöl biyomunda yaşamak istemiyorum açıkçası. Baksana evler rezalet abi. Adam karavanda kalıyor resmen. Konteynerde yaşıyor ya. Şurada kim var? Burada kimse yaşamıyor kanka. Burada cin düğünü yapılıyor. Tamam, biz normal yaşadığımız kasabaya bakalım o zaman. Hangi ev daha iyidir? Bak bu eve daha önce gittik. Bu evde bir tane teyzeyi götürmüştük. <laughs> Yaşlı bir teyzeyle birlikte olmuştuk. Şuradaki zenci abi var ya, onun annesiydi. <laughs> Adamı yataktan kaldırdık, kovduk, kadınla birlikte oldum. Sonra kadın yaşlıydı zaten, öldü. Kalk lan yataktan. Bizim işimiz var burada. Hadi siktir git. Git, annenle işim var benim. İçeri girme belli bir süre. Camdan da bakma. Aga be. <laughs> Kadının oğlu dışarı <laughs> yataktan kovduk. Ölmeden önce son kez bir jest yaptık ona, anladın mı? İyilik olarak görün. Yaşlara yardımcı oluyoruz. Onların da hisleri, duyguları var. Onlar da birileriyle birlikte olmak istiyor. Bak şuradaki ev de fena değilmiş ha. Oo, kadın da güzel. Kadın da güzel. Şuradaki fakir fukaralar. Burası zaten bizim eski evimiz olduğu yer. Şimdi şuradaki Bella'nın eski ailesi çadır kurarak yaşıyor burada. Yok abi, şu ev daha iyi gibi gözüküyor ya. Bu ev de fena değildi diye hatırlıyorum. Belediye başkanının evi değil miydi burası? Bu oraya gideyim ben. Bir göreyim etrafı abi. Eşyaları falan değerliyse buradan birine şey yaparım ben. Kandırıp evlendiririm. Kanka beni kapıda mı karşıladınız? Selamünaleyküm hanımefendi. Saçım benim saçımdan daha iyi gözüküyor anasını satayım. Benden daha erkeksin. Sen hamile misin? Bir göbek var gibi. Üzgünsün. Niye üzgünsün canım? Niçin üzgünsün? Gel senin bir kariyerini sorayım önden. Yakınından biri mi öldü? Şimdi oyunda ilerledikçe arkadaşlar oyundaki yaşlar pat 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 dökülmeye başladı. Milletin anası babası ölüyor durmadan. Lan! Amık karısı hani üzgündün lan, ne korkutup gülüyorsun? Güzel, bu deli kadını sevdim ben. Üzgün olmasına rağmen bu tarz şakalar yapıyorsa bununla evlenirsek sıkılmayız ha. Neyse gel kapıyı tıklat kanka. Kapıyı tıklat, eve girelim bir evi inceleyelim. Evleneceğimiz kadından daha önemlisi onun evi.
Bakıyorum. Sade ama şık bir evleri var. Oo, plazma televizyon. Bir şey söyleyeyim mi? Benim monitörümden daha iyi. <laughs> Şöyle bir yukarıya çıkalım. Yukarıya da inceleyeyim. Kanka yok, bunların evi çok sade ya. Ya buradaki eşyaları satsak çok para etmez herhalde. Ki bunlar da düzenini de oturtmuş. Hanım ablalar da fazla güzel değil. Bu kadını fazla çekici bulmadım. Garip bir göz makyajı var. Hatta buna daha önce kavga etmiştik galiba. Bir de öyle şöyle Joker tipli bir adamla da muhatap olmak istemiyorum. Boş ver, bu evden çık kanka. Burası bize göre değil. Bir de mouse'umun şu kaydırağı bozulmuş. Yayınlardan iz-, beni izleyenler bilir arkadaşlar. Bu beni aşırı tilt ediyor. Böyle zoom veya geri çıkmaya çalışırken sinir ediyor beni. Çok küçük bir ayrıntı, tamam mı? Ama insanı var ya, sinir krizine sokar ya. Buradaki kıvırcık karıyı tavlamaya çalışayım ben iyisi. Onların evleri iyi. Bak kıvırcık karı falan diyorum. Ne kadar cinsiyetçi konuşuyorum. Lanet olsun, eril dilim batsın. Aa, başkanın evi burasıydı galiba. Bu ev güzel kanka, baksana ya. Köşk yap. Arkada barbekü yapıyorsun ha. Yavrum gel gel. İkimiz de ortak hobileri var. Ben de etten hoşlanırım biliyor musun? Löp löp olacak böyle. Sen de etten hoşlanıyorsun ki barbekü yapıyorsun. Kanka evin içinden geçmene gerek yok. Şu etrafından dolaş. Oradan ha, helal olsun, tamam, benim dememe gerek kalmadan yapıyor. Hanımefendi size hazır burada bulmuşken, bu senin kardeşi mi, sana bayağı benziyor. Sana direkt ben bekar olup olmadığını sorayım. Umarım bekarsındır da yuvanı yıkmama gerek kalmaz. Biz de bir on saat içinde mesaiye gideceğiz abi. Selam canım. Nasılsın? Sana bir seksi poz versem önden nasıl olur? Belki etkilenirsin. Ünlü birini canlandırayım. Şovmenim ben çünkü. Benim böyle özelliklerim falan var. Bizi yetenekli görsün. Bir de senin kariyerini sorsam çok iyi olacak. Oyunun ben en son sesini kısmışım. Onun sesini açayım ya. Oyun ayarları. Ses. Bayağı kısmışım kanka. Şöyle açılır. Müziği de bir tık açabiliriz bence. Değişiklikleri uygula. Heh.
Nova.
Aa bak yüz verdi. Cilveli oldu direkt. Ulan Aras Baran, yemin ederim şeytan tüyün var ha. Millet seviyor seni. Yapıyorsun bir şekilde bu sporu.
Ah, Conkaroo.
Bekar mıymış? İşsizmiş ve bekar mısın? Lan bekar olup olmadığını niye sormadın Aras ya? İlk önce onu sorman lazım.
Fra Lala Shersha. Olivine.
Sormuş muyuz? Yazmıyor ki burada bekar mı değil mi diye.
Shnaboon.
Dur şu bildirimlerden bakayım.
Oh.
Pachorg.
Bekarmış. Iy, güzel bekar sarışın kıvırcık bir hanımefendiye götürdüm. Birazcık teyzeye benziyor dış görünüşü. Yani S S K memuru gibi. Kombini falan da öyle. Ama biz bununla aynı eve çıkarsak ileride ilk önce bir Bella'yı öldürmemiz <laughs> lazım.
Slungy.
Dekore ederiz yani. Düzgün şeyler giydiririz. Spora falan götürürüz bu kadını.
Pando.
Çünkü bu aslında Bella doğuracak çocuğumuzu ama anneliği bu kadın yapacak.
Snursh Walla Bepso.
Kanka çok kalın bir vücudun var ama kolların incecik.
Yeah.
Çok orantısız ya.
Lomish. Anquamra Balfa.
Bakayım. Aa, <laughs> gurbetçi bavulu, gurbetçi bavulu güzel.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda yaptığımız her şey ama her şey espriler de dahil roleplay'dir, haberiniz olsun. Bunları sanki ben değil de Aras Baran söylüyormuş gibi hayal edin. Beni yani yorumlarda yormayın, olur mu? Roleplay'in ne olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Allah'tan böyle çok tanınan bir YouTuber falan değilim de Twitter'dan kimse beni linçlemiyor. Ve rahat rahat espri falan yapabiliyorum. Çok tanınan bir YouTuber olsaydım büyük ihtimalle böyle bir seri yapamazdım. Abi tanınmamışlığımızı kullanıyorum bu şekilde işte, anladın mı? Gel hanımefendi şurada. Abi bakayım, eviniz gerçekten güzel. Diğerinden bin kat daha iyi, piyanosu falan da var. Bir evin zengin evi olup olmadığını nereden anlarsınız biliyor musunuz? Piyano olup olmadığını abi. Oha! Saatlerinin şekline bak. Bu onun kardeşi galiba. Kardeşini evinden kovacağız. Ulan kardeşi kaç yaşında adamsın? Pembecikler içinde mi yaşıyorsun gerçekten? Odasının haline bak. Bakayım üç katlı mı? Yok, iki katlıymış. Üçüncü kat çatılar. Burada siz birazcık oynaşsanız ha. Burada romantik şeyler yapmaya devam edelim abi. Zaten kadın cilveli. Flört et. Başka ne yapabiliriz? Kucaklayayım mı lan seni? Gel kucaklayayım. Bu kadını tavlayacağız. Bella gariban şimdi evde böyle karnını sıvazlıyordur, midesi bulanıyor diye. Ah, şu anda yaptığım şeylerden haberi bile yok. Bir de ajan olacak ha. Ulan daha kocandan haberin yok. Devletten mi haberin olacak kardeşim? Aa, ilk kez öpeyim mi seni? Daha tanışalı yarım saat olmadı ama öpüyorum. Öpeyim mi? Ulan ikimiz de kiloluyuz. Kadınla ben ikimiz de kiloluyuz. Öpüşmek için kafamızı ileri atmamız gerekti. Göbeklerimiz çarpıştı ya. Çekiciliğini itiraf edeyim tekrardan canım.
Sturm Jasa.
O kulağıma bir şeyler fısıldıyor. Yalasana kulağımı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Öpücük atayım bir tur daha. Görünüşünü dön öveyim. Bebek yapmayı dene seçeneği çıktı lan direkt. Ona gerek yok da.
Oh, Vanish.
Vuhu yapabiliriz. Müsait bir yatak odanız varsa vuhu yaparım ben.
Oh, so dork.
Bu kadın vallahi zaten önceden herhalde bizi kesiyormuş, kafasına koymuş bizi tavlamayı.
Shazzle. Oh, second.
Bize okey yani. Bütün kapılarını açtı. Hadi gidelim. Hadi.
Ben.
Okey miyiz? Hadi. Hadi gidiyoruz. Çocuklar duymasın, müzik efekti koyacağım buralara. Nerede yapacağız? Bak şurada yapmayalım. Hem de kardeşinin zoruna gider. Aynen. O oyun oynamaya devam etsin.
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Haydi bakayım. Oğlum bu sırtın hali ne ya? Oha çok kiloluyuz ya. Neyse buralara fazla bakmıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu velet burada ne yapıyor? Oyun oynuyor diye düşünmüştüm ama galiba programcılık falan mı yapıyor? Yok, forumlarda, internette geziyor. Kanka işinizi bitirdiniz mi?
Hadi çabuk bitirin. Hadi oğlum işe gideceksin ya. Bir de bizim adamın duş alması lazım. Bir yerde duş alsak. Oha, yan yana iki tane duşunuz mu var? Bunlar harbiden zengin lan. Kanka kalkıp duş al. Bizim yanımızdaki hanımefendi direkt uyudu mu? Yok, uyandı, okey. Direkt duş alalım. İşe gitmeden duş almamız lazım çünkü pis kokmama, kokmamız bizim kariyerimizi kötü etkiler. İş arkadaşlarımız bizi sevmiyor. Ondan sonra hafiften bir uyusak izin verir mi acaba? Ya milletle sohbet etme, boş ver ya. Adamın ablasıyla birlikte oluyorsun, sonra adamla sohbet etmeye mi çalışıyorsun? Saat ne zaman gideceğiz? beş saat içinde. Oo, zaman da akmıyor anasını satayım. Gel seninle bir tur daha vu yapalım. <laughs> Gel, daha çok varmış. Ya da gel gül vereyim sonra gideceğim ben ya. Birazcık uyuyayım da şurada. Acıktı karakter, acıktı. Lan bir yerden para geldi. Nereden geldi o para? Bella'dan geldi. Ha, Bella ajan ya o. Doğru, o çalıştığında onun parası da bize geliyor. Şey gibi olduk arkadaşlar. Kötü kocalar gibi, anladın mı? Karımız çalışıyor, elinden parayı alıyoruz. Lan lan. Senin ne işine yarayacak? Zaten sarayı ben, sana parayı ben veririm falan diyorum. Sana bir gül vereyim. Ya adamların evine dal taşak dolaşmasan çok daha iyi olur. Kıyafetini değiştirsene canım. Şöyle siyah takım elbiseni giysene, alakasız. Sanki bir baloya gitmişsin gibi. Oğlum altındaki pantolon niye yeşil lan? Çok zevksiz bir adama dönüşmüşsün sen. Aras. Neyse buradan çıkıyoruz abi. Kendi evimize gidip yemek yememiz lazım. Milletin evinde yemek yiyince kızıyor çünkü. Birader daha bugün geldin o yani. Niye benim mutfağımda yemek yapıyorsun diye kızıyorlar. Kovuluyoruz durup dururken. Güzel, evleneceğimiz kadını bulduk. Zaten o da bizden hoşlanıyormuş. Bilmem ne. Karı! Neredesin lan? Kocan geldi. Kalk yemek yap lan. Aile boyu bir tost yap bakayım. Bakayım ne bu? İki kişilik yemek. Aa, bak bu kadın yüzde yüz hamile kalacak ha. yüzde yüz hamile kalacak. Aa, fatura geldi. Fatura ne kadar geldi? yedi bin mi? Oğlum ne oluyor ya? yedi bin nasıl fatura gelebilir? Bir saniye, burada ayrıntıları yazıyordu. Ev vergileri yedi bin. Kanka iyi ki bir köşkte yaşıyoruz. Zengin olmanın da ayrı dertleri varmış ya. Lanet olsun Aras. Dur, nereye gidiyorsun, salak mısın? Aa, işe gitti. Aa, aç karnına gittik. Amık karısı, çabuk yapamadın yemeği. Adam aç işe gitti. Kanser işteyken elinden geldiğince sıkı çalış da terfi edelim artık. Gözünü seveyim ya. Terfi etmemiz lazım. Hadi Bellacığım yap şu tostu. Bari işten gelince yesin. Ya da hazır evdeyken sen şu faturayı öde de haciz gelmesin ya. Oğlum bizim buradan acilen çocuk yapıp ayrılmamız lazım. Bu evin faturaları, vergileri bizi öldürür. Kazandığımız bütün parayı devlete geri vereceğiz anasını satayım. Türkiye'de mi yaşıyoruz oğlum? Böyle vergi mi olur? Bella senden maşallah ha. Bir tane tost yapıyorsun, tavada yapıyorsun.
Yemek yapmayı da bilmiyormuş. Yemek pişirme seviyesi de daha yeni ikinci seviye oldu. Püh, lanet olsun sana kadın. Seni boşayacağım. Kanka sen ne zaman işten geliyorsun? Daha çok var. Oğlum işte sana yemek vermiyorlar mı? Adam aç kaldı orada ya. Bella dur, ne yapıyorsun amık, salak mısın? Gel, gel şunu şey yap. Kenara bırak seçeneğine tıklayınca buzdolabına koyuyor. Burası buzdolabıydı değil mi? Çok garip bir buzdolabımız var. Zengin işi çok garip abi. Sen nereye gidiyorsun? Ha, şeyi ödemeye. Ondan sonra gel şunu buzdolabına koy. yedi bin yedi yüz fatura ve vergiler ya. Rezillikten başka bir şey değil. Daha çok eşya satmamız <laughs> lazım bu evde. Aras gelsin, bir tur daha bebek yapmayı deneyelim. Acilen bizim çocuğumuzu doğurması lazım. Acilen. Yoksa ya bu evde iki ay daha kalsak iflas edeceğiz. Bak, burası gerçekten buzdolabıymış. Bu zenginlerin zevki çok garip. Yine midem mi bulanıyor? Vallahi midem bulanıyor. Eee, hamile hamile. Bak bu sıkı vücuduna veda et canım. Her gün spora falan gidiyorsun ama o göbek çıkacak. Orada bir bebek hayat buluyor. Deccal'i doğuracak kadınsın sen Bella. O da uyumaya gitti. Bizimki de işte. Hızlıca geçsin zaman usta. Ulan Ulan Aras, ulan Aras. Ne oldu? Aa, terfi aldık. Diyor ki oyun bana, komedyen mi olacaksın şovmen olarak, müzisyen mi? Kanka komedyen olalım ya. Ne diyorsun? İkisi de aynı para zaten. İkisinin de çalışma günleri falan aynı. Besteci olmayayım, şakacı olayım ben kanka. Hasan Can Kaya olayım ben yeni nesil. Konuşanlar falan çıkartırız. İşten geldi. Senin iş kıyafetin bu mu lan? Bu ne oğlum? AK Partili milletvekili ceketi giydirmişler sana. Neyse, en azından seçimlere girersek kazanırız. Ukrayna'nın şu anki başkanı şey ya, komedyen ya arkadaşlar. Belki biz de sim dünyasında bir şey oluruz. Siyasetçi oluruz ileride. Belli olmaz. Şimdi kanka sen orada yemek yemişsin işte. Güzel bir mevzu bu. Sen kalk. Sen git Bella'yı uyandır. Sonra onunla cima eyle. Evin ortasında pislik falan var. Bu kadın hiç eve temizlik yapmıyor ya. Canım kusura bakma, seni uykundan uyandırdım ama gel bir bebek deneyek ya. O bebeği acilen doğurmamız lazım. Nerede abi? Bebek den bebek yapmayı dene yok burada. Hamile diye mi yapamıyoruz? Ama hamile olduğundan o kadar da emin değilim. Her midesi bulandığında hamile kalmayabilir ki. Şu çöpü toparla, paspasla. Ulan erkek adam yapıyor bak, görüyor musun Bella?
Banale.
Dua et.
Ipitem
Bir ihtimal çocuğumu taşıyor olabilirsin. Bir ihtimal.
Frenobel Genzo. Rabal.
Kaynayan öfke.
Web Bijelja.
Yakınından biri tarafından... Oğlum biz Bella'yı sevmiyoruz galiba. Bak sürekli kadının yanına geldiğimizde kendi, adam kendini kötü hissediyor. Öfkeli falan oluyor. Seni sevmiyorum Bella. Tamam, Aras Baran sevmiyor seni. Bu kim lan? Selam canım, hoş geldin.
Bir saniye. Evimiz büyük olduğundan ta çöp atmaya buraya gittim. Geri geliyorum. Bekle kadın. Seninle galiba daha önce birlikte olmuşum. Nereye gidiyorsun ha? Paspas atmaya gidiyoruz ya. Gitme. Paspas atıyorum ya. Ya yapma paspası, kadın gidiyor, lanet olsun. Evet, bu kadınla daha önce birlikte olmuştuk galiba. Gel canım, nereye gidiyorsun ya? Gel, zil sesini duymamışım, ondan geç geldim. Nasılsın, iyi misin? Gel sana bir sarılayım canım benim ya. Ben karımla hiç mutlu değilim ha. Gel seninle bir vuhu yapalım. Bakalım nasıl olacak. Karım evdeyken vuhu yapmaya çalışalım. Aa, ne oldu? Gerçekten gitmeliyim, benimle takıldığın için teşekkür ederim. Lan hani vuhu yapacaktık? İçimde kaldı oğlum ya. Heveslenmiştim ya. Nasıl yürüyorsun? Kadın yorgun galiba, eve gidip uyuması lazım. Goril gibi yürüyorsun ya. Birlikte olacaktık. Karımızın gözünün önünde Bella kuduracaktı. Neyse git uyu kanka ya. Ha, yemek ye ondan sonra uyu. Açız hala. Bakalım nasıl yapmış tostu. Parlıyor marlıyor. Kalitesi güzel. Kanka şunu ye öyle uyu. Salak mısın? Aç karnına uyunur mu? Mesela ben aç karnına hiç uyuyamam arkadaşlar. Bu bölümde hamile kaldığına emin olayım ben Bella'nın. Ondan sonra kapatacağım. Terfimizi de aldık bugün. AK Parti Gençlik Kollarına bu ceketimizle beraber katılmış olduk. Ne oldu lan? Yukarıdan hep beni öptün mü? Teşekkür ederim Bella. Bak hala midesi bulanıyor. Vallahi sen şeysin. Bak vallahi hamilesin. Hamile olduğun için de bebek yapmayı dene seçeneği çıkmıyor. Güzel bir mevzu. Şimdi canım sen git uyu, tamam mı? Yarına zinde kalkalım. Artık bir baba sayılırsın ya. Ga- gayrimeşru çocuklarımız var ama arkadaşlar bu direkt bizim ilgileneceğimiz bir çocuk. Bizim yetiştireceğimiz bir çocuk. İnşallah erkek doğar. Erkek doğar da babasına benzer. Koyayım böyle <laughs> fitne fesatı yaymaya devam eder. Kız olursa da mecbur orospu yapacağız onu arkadaş. <laughs> Hadi uyan kalk güzel kız. Dıdıdın dın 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 dıdın. Kanka evin içinde senin boxer'la dolaşma gibi bir huyun var ya. Ben onu sevmiyorum. Gözünü seveyim, adam gibi dolaş. Şöyle yavşaklık göstergesi olan şu pembe gömleği giy. Bir de yırtık pantolon falan da almış. Ne oldu? Gerginsin. Bizim Aras Baran gerçekten dayanamıyor Bella'nın varlığına. Gerçekten sevmiyor onu. Wow. Bak burada satılması gereken bazı eşyalar gördüm. Şunları satalım. Heykel falan var oğlum, bunları satalım lan. Çok iyi. Buradaki perdeleri de satalım abi. Burada tablo mu var lan? Yok, poster sat. Lan kitap, cahil cehaleyiz lan biz, satalım hemen. Kitap mı okunur bu, bu devirde?
Burada bir tane sanki şey gördüm ben. Tablo mablo gördüm, bir saniye. Uy, bunlar ne böyle? Saat. Saat. İki tane şeye gerek yok. Saat. Şunu da satayım lan. Başka satılması gereken şey var mı? Kapıları bile satayım mı lan? Kapılara ne gerek var oğlum? Zaten ikimiz yaşıyoruz. Tamam, kapıyı kapatınca bir duvar oldu direkt. Şurayı satıyorum ben o yüzden. Böyle duvar aralıklarından geçeceğiz artık. Anladın mı? Kapıya gerek yok abi. Burası neresi? Burası tuvalet. Tuvalette de kapıya gerek yok. Ver. Sat. Duvarı da yık. Duvarın arasından geçeriz biz. Sıkıntı olmaz. Okey. Bu kadar yeterli. Yine cebimize iyi para girdi. Ya az önce verdiğimiz vergileri çıkardık. Kanka kitap okuyan bir insan değilsin sen ya. Yani etrafta etkileyecek kadın da yok ki. Bella zaten karımız. Sen git şurada otur. Zengin dertlenişi yap. Ah lanet olsun, milyonlarım var ama ama mutlu değilim. Karımı sevmiyorum. Hamile. Çocuğumu doğ öldü onu onu öldürmek için çocuğumu doğurmasını bekliyorum. Lan kamera bir dur lan. Allah Allah. Nereye gidiyorsun? Tablette oyun oynayacak. Şu terası çıksana lan. Burada intihar et seçeneği çıkıyor mu acaba? <laughs> Terası çıksana bir. Nasıl gözükecek merak ediyorum. Geliyor kral. Şöyle bir manzarayı falan izleyek. Burada da biraz dertten abi. Zengin dertlenişi. Bakıp geri döndü lan direkt. Hiç ilgisini çekmedi. Anladım. Manzaralarla fazla ilgilenmiyor demek ki reis. İş ne zaman var kanka? üç gün sonra işe gideceğiz. Tamam, daha çok vaktimiz var. Biz gidelim en iyisi. Seyahat edelim. Bizim o fingirleştiğimiz metresimiz vardı. Onun yanına gidelim. Acaba bizim evli olduğumuzu biliyor mu ya? Kapıyı tıklat. Bella'dan aldığımız gerginliği buradaki metresimizi atarız herhalde. Biz metresimizin adını, adını bilmiyoruz. Senin adın neydi canım? Dakota. Japon kökenli herhalde. Selam canım, hoş geldin. Hoş geldin diyorum ya. <laughs> Ben onun evine geldim. Nasılsın, iyi misin?
Ugh, Arenak.
Tamam, bu kadar sohbet yeter.
Newman, Galleon, Palipa.
Hadi yatak. <laughs> Hadi yatağa. Bu yapak mı? Hadi koş. Bizde söz yok, icraat var kardeşim. Sonra gel birazcık seninle sohbet oyn sohbet oynayalım. Satranç oynayalım. Sen de gelsene. Ge- gel beraber oynayalım ya. Sohbet ede de.
Spino, Balco, Zarde.
Bu da hiç sorgulamıyor ha. O bıyık çok iğrenç olmuş senin sarı tenine. Haberin olsun. Kaslı maslı bir şey ama. Dur kardeşine kötü davranayım. Bağırma lan kardeşine. Senin kardeşin olduğu kadar benim de sevgilimdir.
Oh.
Bir saniye, şuna haddini bildirmemiz lazım. Erkek arkadaşı yanındayken kardeşin de olsa
Baloo.
Vanilla Piftador.
sevgilisine bağıramazsın.
Hag.
Anladın mı?
Zenabib Bolingo.
Hiç alay edeyim, alay edeyim.
Dervisha.
Uh-huh.
Annem bir lama diyemem çünkü sana annen lama dersem bunun da annesine lama demiş olurum.
Shanish. Arl.
Senin kardeşini döveceğim Dakota.
Frida. Grump Tibo.
Ribiquarb.
Bak ortalık gerginleşti, kaçtı hemen. Ben bununla V S atarım. Büyük ihtimalle dayak yiyeceğim ama onurum için kavga edeceğim abi. Korkmuyorum.
Wibbis.
Zoo.
Sturka.
Ha, karşılıklı oturun kavga edin.
Watchka Longo.
Chubbs-a-hoo.
Bağırayım birazcık da. Lan niye bağırmıyorsun? Seçeneğe tıklıyorum ya. Annem bulama diyeyim lan.
Borganay.
Aynen öyle kardeşim.
Quasne Buddha B.
Bir tur daha bağır.
Foibi Brihe Felpa.
Uh?
Griff the Bull.
Beni evden atamaz değil mi bu? Ne de olsa kardeşi benim sevgilim sayılır.
Avenel Funeda Zonkso.
Gel seninle bir dövüşek.
Mips, huh?
Gel kavga. Gel teke tek.
Sheldon Brifna.
Ah. Kimi tutuyorsun sevgilim? Kardeşini mi beni mi?
Fluffy.
Ne oluyor oğlum, salak mısın? Kavga ediyoruz, yeni gördü. Kör galiba. Bak kim yeniyor diye bakıyor. <laughs>
Walks up.
Aa ben dövdüm lan, kaslı maslı bir şeysin. Utan utan.
Jeff Marmur.
Bak ben yendim diye sevindi. Kardeşini sevmiyor demek ki o da.
Jeff?
Bir tur daha kavga edek hadi.
Miaxa?
Bak kavga yiyince kendinden emin ruh haline girdim. Bir tur daha dövüyorum. Senin için mi bu canım?
Nina.
Kardeşinden bıkmışsın değil mi? Dövüyorum.
Rongo!
Gorg. Opus Paga Ibu.
Pondu!
Walks up.
Çok iyi, çok iyi. Yine dövdüm. Gel bunun şerefine seni bir tur daha sikeyim.
Yugs. Sigluna Bira. Binakaba. And Frobby Siba.
Bir tur daha vu yapalım. İlişkimiz artıyor çünkü vu yaptıkça. Hadi. Az önce bu yatak odasındaydık. Şimdi bu yatak odasında. Bütün yatakları deniyoruz abi. Benim duş almam lazım. Şuraya git duş al. Bir de acıkmışız. Aa! Evinde duş almama müsaade etmiyor musun? Adi karı. Niye şerefsizlik yaptın? Gel nazik öpeyim, affet beni ya.
Bebo de Young.
Ya seninle birlikte oldum yani. Cimadan sonra duş alınır. Gusül abdestimi alıyorum birader. Neye kızıyorsun? Ya bırak, ben senin bu hareketini protesto ediyorum. Evden ayrılıyorum ya. Soğudum. Lanet olsun sana kadın. Gideyim Bella'nın evinde birkaç eşya, eşya satayım da kendimi iyi hissedeyim. Bella neredesin lan? Aa Bella işte. Aa bak ajan şapkası falan da takmış ha. Bella sen orada risk alsana. Risk al, riskli hareketler yap abi böyle. Milletle çatış falan, ajansın ya sen.
Ne zaman geleceksin işten? Sen gel de senin bir karnına bakayım. Karnın büyüdü mü, büyümedi mi? Aras Baran'a bak, Allah Allah. Bu aralar entelektüelliğe falan merak sardı ha, kitap okuyor. Bella da terfi etmiş lan, ajan eğitici olmuş. Artık bir ajan değil, ajanları eğiten bir ajan. Vay anasını satayım. Aa, karnı büyümüş oğlum, bir günde bu kadar büyür mü lan? Göğüsleri falan da büyümüş. Canım hoş geldin. Çocuğumun anası, gel gel. Neredesin? Sana bir candan iltifatta bulunayım ki böyle yorulmuş abi ya.
Uh, Winu.
Oğlum izin vermiyorlar mı lan? Hamile kadınsın, izin versinler sana işten. Hoş geldin canım, gel, yorgunluğunu alayım senin öpücükle.
Oh, oh, grubble. Oh, grubble.
Ya kitabı çıkartma şimdi ya, kadınla konuşuyoruz. Ellerini öpeyim gel. Senin bu ellerin cennetler ayağının altındadır. Ayağından öp seçeneği var mı lan? Elini öpmek yerine.
You threw your palifa. A break lemtim.
Birazcık flörtleşelim abi karımızla.
Pochim Zabavi.
Kendini iyi hissetsin.
Serga Blue.
Lan çocuk, bu saçın hali ne lan?
Hazel.
Enes Batur'un gençliği geçiyor yanımızdan.
Ooh.
Baroche.
Seviyorum seni kadın. Bebeğe dokunmayı... Aa, bebeğimize dokunalım. Bebeğimize dokunalım. Bebeğimize dokunacağız.
Biwa.
Nubu?
Narinek.
Hadi.
Wambosi Jabine.
Aa, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ne zaman doğacak? Lan götünden gitar çıkardı bir anda. Bu parçayı çocuğuma diyorum. Duvara karşı çal- çalsam da millet beni deli zannetse de. Bu yaptığım sanat. Komşular siz anlamazsınız. Ben aslında duvara karşı gitar çalarak protest bir hareket yapıyorum. Bak melodiler havada süzülüyor adeta ya. Tam bu kadar yeterli. Arkadaşlar bence bu bölümlük yeterli. Yeni evleneceğimiz kadını bulduk. Onunla birlikte olduk. Ayrıca Bella artık hamile. Gelecek bölümde doğurur diye düşünüyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Hala abone olmayanlarınız varsa abone olursa da sevi- sevinirim arkadaşlar. Adios.